İstanbul Valiliği okulların açılacağı 9 Eylül Pazartesi günü şehir trafiğinde yaşanabilecek yoğunluk nedeniyle eğitim öğretimin saat 10 ile 15 arasında yapılacağını duyurdu. İstanbul Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada 2024-2025 eğitim öğretim yılı 9 Eylül Pazartesi günü başlayacak. İstanbul'da resmi ve özel okullarımızda 2.951.685 öğrencimiz eğitim öğretime başlayacak olup, bu öğrencilerimizden 715.835'i ilk kez yeni okullarında eğitim öğretime başlayacaklardır. Okulların açılmasıyla birlikte 16.000'i aşkın öğrenci servisi trafiğe çıkacaktır. Servis araçları ve velilerimizin ilk günlerde yaratacağı sirkülasyonun, şehir trafiğinde yoğunluk yaşanmasına sebep olacağı değerlendirilmektedir. Bu nedenle İstanbul'daki tüm okullarda okulların açılacağı 9 Eylül Pazartesi günü eğitim öğretimin 10 ile 15 saatleri arasında yapılmasına karar verilmiştir ifadeleri yer aldı.